Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda avax coin inceleyeceğiz. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, avax ile ilgili altı gün önce bir analiz yapmıştık arkadaşlar. Önce bu analizde nelerden bahsetmişiz ve son durum nedir? Bunları inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle videoyu dinleyelim.
seksen dokuz seviyesi bizim için böyle bir üzerinde dört saat, sekiz saat, on iki saat günlük mumları gördükten sonra artık yavaş yavaş bir sonraki hedefimizin otuz sekiz dolar seviyesi olduğunu göreceğiz arkadaşlar. otuz sekiz dolar seviyesi daha önce e, dönüş yaptığımız seviyeler arkadaşlar. Burada biraz zorlanabiliriz. Çünkü haftalıkta burada bakın dönüş bir mumu var. Burada denemiş, burada denemiş, burada denemiş. Yani bu otuz sekiz dolar seviyesi hemen geçilmeyebilir. Şöyle bir hareket görebiliriz. Devam ettik, kırdık, otuz sekiz dolara takıldık. Tekrar buradan otuz dolar seviyelere, hatta yirmi dört dolar seviyelerine doğru da gelebiliriz. Bu olabilir arkadaşlar.
Evet, en son bu analizi yapmıştık arkadaşlar ve avax nereyi gördük? kırk iki seksen dokuz seviyelerini test etti ve şu an için otuz yedi elli sekiz seviyesinde. Peki bundan sonraki süreç videoda bahsettiğimiz gibi gelişecek mi yoksa avax coin yükselişine devam mı edecek arkadaşlar? Tabii ki o gün analizde de bahsetmiştik arkadaşlar. Yani hemen şöyle grafiğin sol tarafa kaydıralım. Tabii ki otuz sekiz dolar seviyesi, yani tam otuz sekiz olarak algılamayın bunu. otuz sekiz, kırk, otuz dokuz, kırk, kırk bir bu seviyeler arkadaşlar. Çünkü bakın burada nereden dönmüş? Ee, otuz dokuz otuz seviyesine iğne atmış. Şu bölgeye baktığımız zaman kırk yetmiş altı seviyesine iğne atmış. Şu bölgede kırk bir seksen seviyesine iğne atmış. Şu bölgeye geldiğimiz zaman kırk üç seksen dokuz seviyesine iğne atmış. Şuraya geldiğimiz zaman da kırk dört doksan sekiz seviyesine iğne atmış. Yani bu bölgede haftalık grafikte çok fazla direnç var arkadaşlar. Ve burada bir, burada bir de dönüş var. Bakın şuradaki dönüşe baktığımız zaman burada otuz sekiz on yedi seviyesinden dönmüş. Hemen şurada var mı? Şuraya baktığımız zaman da kırk otuz seviyesinden dönmüş. Yani haftalıkta hem direnç olarak hem destek olarak inanılmaz çalışmış bir bölgeden bahsediyoruz. Hemen şöyle kaldıralım hepsini arkadaşlar. Dolayısıyla bu bölgenin geçilmesi biraz zor olacaktır. Tabii ki avax yükselişine devam edecektir. Fakat e, tabii ki Bitcoin tarafında unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'de biliyorsunuz üç gün önce uzun vade bir analiz yaptık. Hangi seviyeden Bitcoin'de sert bir e, düşüş hareketi olabilir? Tabii ki Bitcoin'de kısa vadeli bir düşüş geldi. Acaba bu e, o seviye biz tabii ki e, tahminde, yani oradaki analizde kırk sekiz bin elli iki bin dolar seviyelerini görme ihtimalinden bahsettik ama tabii ki daha önce de dönüş yapabilir ama bu bölgeler artık bu seviyeler kritik seviyeler. Yani bir kısım malda bir kısım nakitte olacağımız bölgeler arkadaşlar.
Tabii ki uzun vade bakan için, yani ben AVAX'ı aldım, örnek veriyorum yirmi dolar seviyesinden aldım veya on dolardan aldım arkadaş, ben üç yüz dolar olmayınca satmayacağım veya iki yüz dolar olmayınca satmayacağım diyen bir arkadaşım bu tarz iniş çıkışlara çok takılmaması lazım. Ama kripto e, çok farklı bir mecra arkadaşlar. Yani Bitcoin buradan bir yüzde otuz yüzde kırklık bir geri çekildiği zaman AVAX'ı burada on beş dolarlarda yirmi dolarda görürsünüz. Niye otuz yedi otuz sekizde e, işte kar satışı yapıp geri çekildiğinde almayasınız? Tabii ki bu da ayrı bir düşünce arkadaşlar. Bu tamamıyla yatırım stratejisiyle alakalı bir durum. Şimdi AVAX'a gelelim arkadaşlar. AVAX'ın günlük grafiği bu. O gün bahsettiğim husus burası arkadaşlar. otuz sekiz yirmi üç seviyesi. Bu mumda nereyi gördü? otuz yedi doksan dokuzu gördü iki gün önce on iki on Aralık tarihinde. Şu mumda kırk, e, otuz dokuz otuz dokuz seviyesini gördü en yüksek, ama otuz sekiz yirmi üç seviyesinin üzerinde bir kapanış gelmedi arkadaşlar. Bakın şurada üzerinde bir kapanış gelmedi ve bugün AVAX kırk iki seksen dokuz seviyesini gördü ve an itibariyle otuz yedi elli yedi seviyesinde. Yani şu mum hoş bir mum değil arkadaşlar. Yani e, dikkat etmek gerekiyor. E, otuz sekiz yirmi üç seviyesine tabii ki şu, şu an gün kapanışına yedi saat var arkadaşlar. Bu tabii ki teknik analizle alakalı bir durum. Yani teknik anlamda siz bakarsınız buna, yorumlarsınız ama sizin söylediğiniz gibi gelişmeyebilir. Yani teknik analiz her zaman yüzde yüz tutacak diye bir durum değil ama yüzde seksen, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, bunu daha aşağıda indirebilirsiniz. yüzde yetmiş de diyebilirsiniz. Ama on analiz yaptığınız, on tane teknik analiz yaptığınız zaman bunun yedisi, sekizi tutar arkadaşlar. Yani yedi sekizi sizin söylediğiniz doğrultuda devam eder. Peki aşağıya baktığımız zaman R S I'ye bakalım arkadaşlar. R S I'de durum nedir? R S I seksen yedi seviyesinde, yani e, hayli yüksek bir seviyede artık. Hatta şöyle seksen yedi nereyi görmüş en yüksek? seksen dokuzu görmüş günlük seviyede. E, C C I'ye baktığımız zaman C C I'de bir dönüş var. M A C D şu an için herhangi bir sat vermemiş arkadaşlar. Henüz alda devam ediyor. dört saatliğe bakalım bir de. dört saatliğe baktığımız zaman da evet R S I'da yani şöyle bir durum var. Bakın hemen şunları A D X falan kapatalım. Nerede o? Şöyle kapatalım. İşte M A C D'ye bakalım. M A C D dört saatlikte bakın şu bölgede sattı. Yani şurada bir sata geçmiş arkadaşlar. Yani şurada e, mavi kırmızıyı aşağı yönlü kesmiş. Bu bir negatif. A D X'e baktığımız zaman A D X artık yavaş yavaş şurayı kırmış. Burası sıkıntılı arkadaşlar. Bakın şöyle aldığımız zaman şu desteği kırmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şurayı kırmış, aşağı yönlü devam etme durumu söz konusu. A D X'te kapatalım. Hatta M A C D'yi söyledik arkadaşlar. M A C D'yi şöyle kapatalım.
Evet, A D X'te kapatalım. R S I'ye gelelim şimdi arkadaşlar. R S I'ye baktığımız zaman hatta grafiği de kapattık şöyle. Şimdi şurada anlamanız için söylüyorum arkadaşlar. Hacmi de kapatalım. Şöyle grafiği de kaldıralım. Bakın R S I şurada tepe yapmış. Mecbur grafik açılacak arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Hmm, şunu silelim. Grafiği silelim arkadaşlar. Daha sonra geri geri yaparız. Evet. Şu muma baktığımız zaman R S I burada zirve yapmış arkadaşlar. Yani dört saatlik zamanda R S I burada seksen beş yapmış. Fiyatlar daha yukarı gitmesine rağmen R S I seksen bir yapmış. Şuraya geldiğimiz zaman R S I yetmiş dokuz yapmış. Fiyatlar daha da yukarıya gitmiş. Dolayısıyla e, azalan tepeler devam ediyor R S I tarafında. Günlük tarafta şu an için tabii ki bir dönüş dönü, günlüğü şu anda net göremeyiz arkadaşlar. Çünkü henüz bir tepe oluşmamış. Ama dört saatle baktığımız zaman böyle bir tepe söz konusu. Peki hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalar bize neyi gösteriyor? Evet arkadaşlar, şimdi dört saatlik zaman diliminde baktığımız zaman hareketli ortalamalar şöyle bakın. E, grafiği açtığınız zaman mutlaka hareketli ortalamalar üzerinde olsun. Hareketli ortalamaları açtınız. Bakın burada M A iki yüzü, yani hele dört saatlik grafikte arkadaşlar M A iki yüzü tüm hareketli ortalamalar kesiyorsa, yani on, yirmi, otuz, elli, yüz bu hareketli ortalamaların tamamı kesiyorsa ve hareketli ortalamalar birbirinin üzerinde kalıyorsa, yani en üstte on, altta yirmi, otuz, elli, yüz, iki yüz diye devam ediyorsa artık bir trendin başladığını, bir yükselen trendin başladığını anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve trend başladı. Artık trend başladıktan sonra neyi takip edeceksiniz? Artık trendi takip edeceksiniz. Siz nerede stop olmanız lazım? İşte burada e, genelde şimdi borsa tarafına baktığımız zaman borsada işte M A yirmi, M A otuzu takip edebilirsiniz ama kripto tarafında e, M A elliyi takip etmek daha doğru geliyor arkadaşlar bana. Neden? E, çünkü e, şimdi borsa tarafında üç tane dört saatlik mum görüyoruz. Hatta son saat dört saatlik mum bir saat yanıyor. Ama borsa kripto tarafında altı tane dört saatlik mum görüyoruz günlükte. Ve yedi gün kapanmayan bir piyasadan bahsediyoruz. Dolayısıyla elli günlüğü takip etmek her zaman daha doğrudur arkadaşlar. Bakın şöyle bakalım. Hatta şurada on günlüğü kapatalım. otuz günlüğü de kapatıyorum daha net görebilmeniz için. Beyaz olan elli günlüğü arkadaşlar. Bakın yükseliş devam ediyor. yirmi günlük. yirmi günlüğün altına sarkıyor. Eğer siz yirmiyi takip etmiş olsaydınız altında kapanış geldi. Stop olmanız lazım. Üstüne çıktı, tekrar almanız lazım gibi. Yani devam ettiniz. elli günlük bakın altında kapanış gelmemiş. Devam ettiniz. elli günlüğün altında kapanış yok. Trend hala devam ediyor arkadaşlar. Devam ettiniz. Artık hareketli ortalamalar birbirinden çok fazla açılmış. Eğer hareketli ortalamalar birbirinden çok fazla açılıyorsa düzeltme zamanı yaklaşmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bakın hareketli ortalama açılmış ve kapanmaya başlıyor. M A yirminin altına sarkıyor. Bakın M A yirminin altına sarkmış. Eğer bu kadar bir açıklık görüyorsanız da pozisyondan çıkabilirsiniz. Çünkü Bollinger Bandı'nın çok fazla artık e, Bu volatil hareketler olduğunu görebilirsiniz. Hatta günlük grafikte. Her neyse. Siz elli günlüğü takip ediyorsunuz. Bakın elli günlüğü burada kırmış. Dolayısıyla burada stop olursunuz arkadaşlar. Yani trendi takip ediyorsunuz. Hatta elli günlük sadece burada stop oluyorsunuz. Şu bölgede kapattınız. Yani şurada aldınız. Kırmış. on dolar seviyesinde aldınız. Nerede kapattınız? yirmi dolar seviyesinde. yüzde yüzlük bir hareket trend sizi buraya götürdü. Daha sonra devam ediyorsunuz. Artık burada çünkü yatay bir hareket devam edecektir. Genelde trendler devam edecekse arkadaşlar yüz günlüğe dokunacaktır. Bakın yüz günlüğü takip edersiniz. Çünkü M L'de stop oldunuz. yüz günlüğü takip edersiniz. yüz günlüğe ne zaman dokunursa alım yaparsınız arkadaşlar. Yaptınız. Tekrar trend takip ediyor. Şimdi durum bu şekilde. Şimdi trende doğru hareketler devam ediyor arkadaşlar. Burada tepkiler gelebilir. Yukarı yönlü tepkiler gelebilir ama e, biraz önce de bahsettiğimiz gibi artık hareketli ortalama yavaş yavaş buraya doğru gelip otuz beş dolara, daha sonra bir tepki gelip e, bu tepkiler bakın şuradaki gibi düşünün arkadaşlar. Burada tepe yapmış, düşmüş, tekrar yükselişte yeni bir tepe yapmış. Bu olumlu. Bu sıkıntı yok. Ama siz yükseldiniz. Bakın şöyle oldu. Yükseldi. Yeni bir tepe yapamazsa daha sert düşer. Dolayısıyla burada tepeler yapıyor. Bakın tepeler tepeler. Burada gelip tekrar yeni bir tepe yapamazsa burada sert bir düşüş gelebilir arkadaşlar. Onun için AVAX'ta artık bir düzeltme zamanı yaklaşmış arkadaşlar. Dolayısıyla günlük grafiğe de şöyle açalım. Günlük grafiğe de baktığımız zaman artık hareketli ortalamalar çok fazla uzaklaşmış. Şöyledir, hareketli ortalamalar, fiyatlar hareketli ortalamadan çok fazla uzaklaşırsa hareketli ortalamalar mıknatıs gibidir. O fiyatı yanına doğru çeker arkadaşlar. Veya fiyat hareketli ortalamayı yanına doğru çeker. Dolayısıyla belli bir müddet fiyatlar belli bir alanda yatay hareket etmeye devam eder arkadaşlar. Dolayısıyla AVAX'taki durum şu an için bu otuz otuz sekiz dolar seviyesi kritik bir direnç noktasıydı. Şu an için buraya takılmış durumda. E, muhtemelen bu seviye altında kalmaya devam ederse arkadaşlar otuz dolar seviyelerine doğru geri çekilme devam eder. Eğer otuz dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa o zaman yirmi dört dolar seviyeleri potansiyeldir arkadaşlar. Geri çekilmelerde dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şu an için AVAX ile ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.